Merhaba, Zamanda Geri, Tarihin Unutulmuş Yönleri podcast serisine hoş geldiniz. Ben Mehmet Tolga Tunç. Bu seride zamanda geri giderek tarihi dokulara, tarihte yaşanmış olaylara tanıklık edip bir tarih yolculuğuna çıkıyoruz. Serinin ikinci bölümünde sizleri Korkunç İvan ile tanıştıracağım. Tarihe Korkunç İvan adıyla geçen Rus Çarı 4. İvan, birçok insanın merak ettiği tarihi bir karakterdir. Korkunç İvan, Çar unvanını alan ilk Rus devlet adamıdır. Korkunç İvan lakabıyla anılan İvan Vasilievich, tarihin en kanlı hükümdarlarından birisidir. Annesi ve babasının ölümünden sonra ülke yönetiminde yer alan kişilere yıllarca kötü muamele etmişti. 14 yaşındayken hükümetin başındaki kişinin kellesini köpek sürüsüne yedirerek ülkenin başına geçmişti. Hükümdarlık dönemi içerisinde yaptığı faaliyetler ve aslında zihin dünyasındaki kabullerinin uygulaması onu Rus İmparatorluğu'nun kurucusu yapmıştı. Ve Rus İmparatorluğu'nun en büyük fatihleri arasında yerini almıştı. Babası 3. Vasili'nin ölümüyle 3 yaşında yetim, annesi Elena'nın ölümüyle 8 yaşında iki kardeş öksüz olarak büyüyen Ivan için bu dönem çok önemliydi. Çünkü babasının ölümünden sonra yaşadıkları ve annesinin iktidarında sevgilisinin tazyikiyle tüm rakipleri kaldırma girişimi sonucu boyarlar tarafından öldürülmesi ve bundan sonra onlara karşı gelişen tutumlar onu derinden etkilemişti. Çocukluğunda yaşadığı bu olaylar belirleyici olmuştu. İvan'ın karşı konulamaz şiddet tutumunda çocukluğunda yaşadığı bu olaylar belirleyici olmuştu. Öyle ki daha çocukluğunda kan döken oyunlar oynamaktan oldukça zevk alırdı. Metropolit Makari'nin etkisiyle ve yönlendirmesiyle kendisini geliştiren İvan, kitap okumaya çok meraklıydı. Tarih ve dini kitaplar ilgisini çekiyordu. Korkunç İvan katliamlara aşinaydı. İktidarını ilk başlarda paylaşmayı tercih eden İvan, daha sonra iktidarının Tanrı tarafından ona verildiğini söyleyerek halkına baskı uygulamaya başlamıştı. Katliamlar yaparak liderliğini pekiştirecek o korku rejimini kurmuştu. Tarihçiler bu dönemi terör dönemi olarak adlandırıyor. 1547 yılında 17 yaşında kendi isteği ve bilinciyle tahta çıkan İvan, ilk yıllarında temel politikası içeride asillerle, dışarıda ise Tatarlarla mücadele etmekti.
1556'da Kazan Seferi ile Türk topraklarına yayılarak Tatarların karşısında zafer kazandı ve işgale başladı. Ardından 1558'de Astaran'ı işgal etmişti. İvan aynı zamanda iyi bir savaş propagandacısı ve yazardı. Bu amaçla hazırladığı broşürler Rus edebiyatında hala önemli bir yere sahiptir. 1560 yılında ilk eşinin ölümünün ardından Çar Korkunç İvan akli dengesini kaybetmeye başlamıştı. Çok sevdiği ve kendisinin gayri ahlaki hareketlerinden alıkoyduğu eşinin ölümüyle tekrar kadın düşkünlüğü ve şiddet, içki gibi aşırı durumlara meyletmişti. Korkunç İvan'ın zihinsel durumu yaşanan eylemlerin daha da şiddetlenmesine neden oldu. İvan her yerde hain insanlar görüyordu. Zamanla tıpkı diğer büyük hükümdarlar gibi paranoyaklaşmaya başlamıştı. Bazıları ise onun zihinsel bir hastalığı olduğunu düşünüyordu. Bunların yanı sıra Korkunç İvan saltanatı boyunca sürekli olarak savaştı. Polonya, Litvanya ve İsveç ile yaptığı başarısız savaşlar birçok insanın ölümüne neden olmuştu. Fakat bazı hamleleri sayesinde Rusya daha da büyüdü ve daha da güçlenmişti. İvan ömrü boyunca 7 kez evlenmişti. Karısından bıktığı zaman onu zorla bir manastıra gönderiyordu. Korkunç İvan dönemi Rusya'da bir şiddet devri olarak tarihe geçmişti. Bu dönem yaklaşık 20 yıl boyunca devam etti. Çevresinin düşmanlarla çevrili olduğuna inanıyordu. Bu nedenle binlerce asil öldürdü ve topraklarına el koydu. 1570 yılında Novgorod katliamını başlattı. Bu dönemde 60 bine yakın insanın katledildiği hala tahmin edilmektedir. En ürkütücü olanlardan bir tanesi de kendi oğlunu öldürmesiydi. Paranoyak olarak adlandırılan Ivan, kendisine ihanet ettiğini düşündüğü oğlunu bir anlık kızgınlıkla demir çubukla çenesine vurmak suretiyle öldürmüştü. Korkunç Ivan, bu tarz işleri yapması için bir tür gizli polis örgütüne benzeyen Opriknik'i kurdu. Burada gerçekten sadık kişiler yer alıyordu. Siyah giyiyor ve siyah atların sürdüğü siyah arabalara biniyorlardı. Bu kişiler hain olduklarını düşündükleri kişileri istedikleri şekilde ortadan kaldırıyordu. Rus İmparatorluğu'nun temellerini atan, bir fatih olarak anılan ve Rus hükümdarlar nezdinde ilk sırada yer alan Korkunç İvan'ın hayatı, inişli çıkışlı kişilik tutumları, gayri ahlaki yaşayışı psikolojik olarak hala daha da merak ediliyor.
Chicago Üniversitesi Profesörü Khodorkovsky özellikle Ivan'ın saltanatının iki bileşenini vurguluyor. İlki elbette Rusya'yı zorla otokrasiye doğru hareket ettirmesi ve ona karşı çıkan seçkin toplum üyelerini öldürmesiydi. İkincisi ise daha sonra Sovyet diktatörü Stalin tarafından uygulanacak olan Rusya'nın güçlü bir lidere ihtiyaç duyduğu ve ülkenin ihtişamı için fedakarlıkların kaçınılmaz olduğu fikriydi. Bu, tıpkı şimdiki Rusya Başkanı Vladimir Putin'in aynı mesajı vermek ve kendi diktatörlüğünü uygulamak için Korkunç İvan ve Stalin gibi liderlere güvenmesi şeklinde açıklanabilir.